Anne. He?
Hmm.
Res- ressam olacağım ki İzmir metroları yapabileceğim. Her şeyi yapabileceğim. Ressam olmak istiyorum.
Hmm.
Ressam. İdil ressammış öğretmen. İd- İdil.
Ressam mıymış?
Hı?
Bu yaşta ressam olmaz ki.
Olur.
<laughs> Hayır, yalan.
Beni de ressamcıya götürür müsün? Ha?
Anneanne ressam ya zaten. Değil mi?
Yo, ana, bana ressam kursunu götür. İngil- İngilizce yerine resim yapayım. Resim, resim.
Hmm. Merhaba, selamun aleyküm. Doblocu hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Sen yokken kısa bir yayın daha açmıştım. Mehdi diye bir arkadaşla dini bir sohbet, muhabbet. Onu konuştuk. Ne yapıyorsun, iyi misin? Hepiniz hoş geldiniz. Feridun Altaylı merhaba. Keyifler nasıl arkadaşlar? Geceniz nasıl geçiyor? Hmm, ne çok katılan var. Demek ki akşam saatlerinde kimsenin uykusu gelmiyor. Herkes TikTok'ta takılıyor. Değil mi arkadaşlar? Şeref Yüksel, iyi geceler, merhabalar demiş. Uyumadan önce beş dakika da olsa bir TikTok açayım dedim. Feridun Altaylı, uykularımız kaçtı demiş. Niye kaçtı uykularınız? Gidişat çok kötü arkadaşlar. Yani gemi battı batıyor. Herkeste bir sıkıntı, stres. Kimse normal değil yani. Süleyman Kaya selam. Şeref Yüksel al bizden de o kadar demiş. Aynen arkadaşlar. Ekonomik kriz, savaş, depremler, kimsede psikoloji kalmadı. Herkes çok zor durumda ve zor durumdan da çıkış çok zor gibi. Şimdi gece birkaç kişiye bakım yapayım. Bakalım. Evet, burcunuzu yazabilirsiniz.
Bak bir de bu, bu resmim var. Bak İzmir metronun durakları, tramvayı.
Çok güzel. Burcunuzu yazabilirsiniz. Birkaç kişiye bakalım. Gece hediyesi olsun bakalım.
Feridun Altaylı Akrep iki bin yirmi dörtte Nisan'a kadar para sıkıntısı var Feridun. iki bin yirmi dörtten sonra <clears throat> maddi sıkıntın biraz daha hafifleyecek. Şeref Yüksel yayın nereden demiş. Burcu Boğa'ymış. Boğa Burcu senin için, e, iki bin yirmiden iki bin yirmi üçe kadar sıkıntılı geçti. Yılbaşından sonra ferahlama var sende. Emine İkizler, Emine Hanım, e, iki bin yirmi dört yirmi altıya kadar çok güzel geçecek iki seneniz. Jüpiter şans gezegeniniz. E, hem aşk evinize hem para evinize hem sağlık evinize giriyor. Şok olacaksınız. Çok güzel şeyler yaşanacak. İkizler Burcu çok çok şanslı. Şeref Yüksel teşekkürler demiş. Rica ederiz. Ne demek? Arkadaşlar iki bin yirmi dördün en şanslısı ikizler, yükselen yengeç, ay burcu başak olanlar çok şanslısınız. Para, sağlık, aşk, mutluluk. Evet, burcunuzu yazın.
Bitti.
Bakalım, mutlu ettin beni gece gece. Hayatının en güzel günleri geliyor. Bak iki bin yirmi dört bir gelsin. yirmi altıya kadar diyeceksin ki hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Şahane bir iki sene geliyor. İkizler çok şanslı arkadaşlar. Burcunuzu yazıyorsunuz. Bakım yapıyorum.
Ama bir de kim anne anne bir de kim burcu peki kim başka kimin burcu daha şanslı?
Ee, efendim İkizler, yükselen yengeçler, ay burcu başaklar.
Balık.
Güneşi balık. Anlatacağım onu sana, dur.
Ya.
Evet, ikizler çok çekti de geçmiş senelerde de. <coughs> Şimdi yüzümüz gülecek. Tamer Çelik kaç Temmuz?
Dur.
Tamer Çelik Temmuz ortasıysa yengeçsindir. Bekes üç yüz on altı akrep demiş. Bekes'e bakıyoruz şu anda. Bekes, e, iki bin yirmi dördün Nisan'ından Haziran'a kadar bir maddi sıkıntı da olabilir. Haziran'dan iki bin yirmi beşin Mart'ına kadar, e, rahatlama gösterebilirsin. Sağlık konusunda iki bin yirmi dördün aralığına dikkat edeceksin. Solunum yolları ve mesane ile üriner sistemleri dikkat edeceksin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Burcunuzu yazıyorsunuz. Hızlı bakım yapıyoruz. Gelecekte neler bekliyor sizi? iki bin yirmi dört nasıl geçecek? Herkes teşekkür ederiz demiş. Ben teşekkür ederim. Herkes burcunu yazabilir. Bur- <laughs> Teşekkür ederim ya. Gül yollamış. <laughs> Sağ olasın. Gülü de o kadar severim ki. <laughs> En sevdiğim çiçek. Bütün parfümlerim bile gül kokuyor. <laughs> Evet, burcunuzu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakım yapıyoruz. Burcunu öğrenmek isteyen, e, gelecekte neler bekliyor öğrenmek isteyen burcunu veya doğum tarihini yazabilir arkadaşlar. Dede selam iyi yayınlar demiş. Ak saçlı oğlak demiş. Oğlak izlemeyi, dinlemeyi takip eder. Daha sonra yakınlık kurmayı, arkadaş olmayı çok sever. İlişkilerinde de böyledir. Tam güvenmeden asla açılmaz. Asla kalbinin kilidini açmaz. Oğlaklarda, evli olan oğlaklarda iki bin yirmi dört ile yirmi, iki bin yirmi altı arası bazı boşanmalar söz konusu olabilir. Seda Sayan da Oğlak Burcu. Onda da ben iki bin yirmi dört yirmi altı arası bir boşanma düşünüyorum. Yüser balık demiş. Balık çok duygusal, hassas, içli, alıngan bir burçtur. E, iki bin yirmi dörtte sağlık konusunda süper bir sağlık, e, şeyi, yani sağlık sıkıntısı hiç geçmeyecek. Tatar da balıkmış. E, Tatar, sen de balıksın. Yani iki bin yirmi dörtte sağlık konusunda en ufak tehlike yok.
Ben de balık.
Aynen. Ee, öğrenciler için derslerinde başarı, sınavlarda, e, mutluluk var. Ee, onun dışında sağlık sorunu yok. Dede aslan demiş. Arsist, aslanlarda biraz narsizm vardır. Narsizm kokusu vardır. İlişkilerinde sıkıntı olur. iki bin yirmi dörtte Haziran ayında başlayan ilişkilerde bir bozulma, sıkıntı olabilir. Bir de Ocak ayından sonra sağlığa çok dikkat etmen gerekiyor. E, Feridun Altaylı hayır ge-, hayırlı geceler, teşekkürler demiş. Rica ederim. Ne demek? Her zaman bekleriz. Narsizm, e, kişinin ben merkezci olması, kendini öncü görmesi, sadece kendine önem vermesi. Yani ben merkezci insanlara deniyor. O şekilde yaşayanlara. Hani pek empati yeteneği yoktur. Fedakarlık yapmayı sevmezler. Odur arkadaşlar, bakın. iki bin yirmi dörtte ikizler çok şanslı. Yükselen yengeçler çok şanslı. Ay burcu başaklar çok şanslı. Mutluluktan havalara uçacaksınız. Burcunuzu yazın. Bakımı yapalım arkadaşlar. Doğum tarihinizi de yazabilirsiniz burcunu bilmeyenler. Haritasına bakabiliriz arkadaşlar uyumadan önce. Evet, narsistler biraz bencil oluyor. E mesela evli bir e, narsist e, karşı tarafın, yani eşinin onurunu, gururunu düşünmez. Beğendiği bir kadın varsa gider onunla beraber olur. Çünkü o anda onunla e, güzel dakikalar geçirmek vardır aklında. Ama eşinin onurunu, gururunu asla düşünmez. Empati yapamazlar.
Ee, Nuri Aktura bir Mart bin dokuz yüz altmış yedi balık demiş. Duygusal, merhametli, içten sadık bir beyefendisiniz. iki bin yirmi dörtte sağlığınız çok güzel, paranız, aşkınız şahane gidiyor. İş teklifleri de alabilirsiniz. Hiç olmadık yerlerden para gelecek. Aşk, sevgi. Sevgiye bolacaksınız. Çok güzel günleriniz olacak arkadaşlar. O doblacı gelmiş. Hoş geldin doblacı. Kalp yollamış bana. Teşekkür ederim. Doblacı sen zaten çok cömertsin. Elin çok açık. Duygulandırıyorsun beni böyle. <laughs> Doblacı sana da bakalım. <clears throat> iki bin yirmi dörtte, e, bütün sıkıntılarını bırakacaksın Doblacı. Bu zamana kadar yaşamış olduğun bütün sıkıntılarını geride bırakacaksın. iki bin yirmi dört senin şanslı senen. Uğurlu, nasipli, kısmetli gireceksin. Hiç olmadığı kadar huzuru yaşayacaksın. Ve buna sen de, e, şaşıracaksın. Diyeceksin ki, aa, ben neden bu kadar huzurluyum? Ne var acaba diyeceksin. Nuri Aktur'a teşekkür ederim hanımefendi demiş. Rica ederim, ne demek. Her zaman bekleriz. Ondan sonra Doblocu diyeceksin bu huzurun kaynağı nereden geliyor? İşlerinde hafifleme olacak. Eline paralar geçecek. Ondan sonra sağlığın güzel. Ailede sevdiğin bir bayanın sağlığıyla ilgili güzel haberler var. E, daha ne olsun? Ve bir de güzel bir ilişkin olur. Duygusal. Allah! <coughs> Ay benim de hastalığım geçmedi. <laughs> Öksürüp öksürüp duruyorum ya. Ne zaman iyileşeceğim? Bir çocuk öksürüyor, bir ben öksürüyorum.
Hmm,
Ay canım. Allah razı olsun inşallah demiş. Senden de Allah razı olsun. Ee, güzel günler bizi bekliyor. Hayatta umutsuz olmayacağız. Hayat sürprizlere gebe arkadaşlar. Ümidimizi kesmeyelim. Ay Doblocu teşekkür ederim ya. Duygulandırıyorsun beni. <laughs> Sincaplar, jokerler. Ah ah ah. Senin elin gerçekten çok açık. Sana bir şey diyeyim mi? Hayatı bilmeden yaşamak gerçekten çok güzel. Düşünsene bak, ne zaman ve ne şekilde öleceğimizi bile bilmiyoruz. Bu bile bize Allah'ın verdiği bir hediye. Şimdi Allah mesela dese ki e, Elmas Odabaş öksürüyorsun çık yayından <laughs> demiş. E, bazen öksürük oluyor da bulaşıcı değil yani. <laughs> Telefondan bulaşmıyor. <laughs> Şimdi e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Düşünsenize şimdi öleceğimizi ve ne şekilde öleceğimizi bilsek nefes bile alamazdık yani.
Allah öyle e, güzel bir hediye vermiş ki aslında bize. Düşün şimdi mesela diyecekler ki sana, ay yarın öleceksin. E, yaşayabilir misin? O gün yemek bile yemezsin. Keyfin kaçar. Bunlar bile Allah'ın bir güzel hediyesi bizler için. Buna kadar güzel bir şey var mı? Bir de Allah'a sırtımızı dayamamız lazım arkadaşlar. Bizim en büyük dostumuz Allah'tır yani. Allah'a da sırtını dayayanın hiçbir zaman sırtı yere gelmez. Her zaman ona güveneceğiz, ona sığınacağız. Günahımız varsa tövbeler edeceğiz. Biz tövbe ettikçe bile Allah'ın hoşuna gidiyor. Bak bütün hadislerde ne diyor? Diyor ki ben diyor hiç siz günah işlemeseniz bile diyor, günah işleyen bir toplum yaratırdım, sizi silerdim diyor. Çünkü bizim mesela günahlar işleyip Allah tövbe etmemiz bile onun hoşuna gidiyor. Her dua edişimizde rahatlıyoruz. Doblocu balı uyguladın mı ılık suya demiş. Ay evet ya. Neler denedim, bir hafta oldu. İyileşemedim, bir de işin enteresan tarafı antibiyotiğe de başladım. Antibiyotik içiyorum. dört yüz miligramlık bir ilaç var. Ee, onu kullanıyorum. Bakalım ne zaman iyileşeceğiz. Ve pazartesi de okul var biliyor musun? Çok zor, sabah nasıl uyanacağım? Hayatta en nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz? Erken uyanmak. Erken uyandım mı? Ay, sinir oluyorum. Ben okula giderken nasıl öyle uyanmışım sabah altılarda yedilerde ya. İlk gün çok kötüydüm. Bir ara yayın açtım ya. Nasıl öksürük, nasıl anlatamam sana. Bir de şarkı da söyleyemiyorum şu anda. Evet, şarkı da söyleyemiyor insan ya. Sesim de <laughs> detone oluyor. <laughs> Birazdan işte çocuğu yatıracağım, kendim yatacağım. Şöyle bir sürpriz açayım, e, sürpriz yayın açayım dedim. Zaten şarjım yüzde üç olmuş. Doblocu seni çok öpüyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Sana Allah tatlı rüyalar nasip etsin. Huzurlu uykular. Dediklerimi unutma. Her şey çok güzel olacak. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hayırlı geceler olsun. Özellikle Doblocuya. <laughs>
Ne